Ama şu ayeti kerime beni böyle çok etkiler. İnfitar suresinde Ya eyyuhel insanu ma garrake bi rabbikel kerimillezî halakake fesevvâke feadelek fi eyyi suretin mâ şâ'e rakkebek. Ey insan, insana hitap ediyor. İnanan inanmayan fark etmez. Seni Rabbine karşı hangi şey aldattı? O seni yaratan o. Seni büyüten o. Seni güçlü kuvvetli kılan o. Aynaya baktığın zaman da ben ne güzelim, ne yakışıklıyım diyorsun. Efendim, maharetlerine bakıyorsun, ben ne maharetli bir insanım diyorsun. Ne zekiyim diyorsun, ne akıllıyım diyorsun. Allah'ın vaat ettiklerinden daha güzel bir şey sana kim vaat etti de ona kandın? Bu soru, yani ben herkesin bunu tablo yapıp evinin en çok gördüğü yere asmasını tavsiye ederim.